Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine kurumumuzda yapılan Supara Yayınları Mor TYT denemesini çözeceğiz. Birinci sorumuz diyor ki ısı enerjisinin hızlı ya da yavaş iletimi bir maddenin ısı iletkenliğini belirler. Evet, ısı iletim hızı göreceli olarak büyük olan maddelere ısı iletkeni, mesela ne gibi arkadaşım? Isı iletkeni olan maddeler deyince mesela örneğin metaller iyi ısı iletkeni, hatta bunlardan örnekler verirsek gümüş arkadaşlarım, sonra bakır, alüminyum gibi gidiyor. Hatta bununla ilgili size teknolojik bir bilgi. Hani güncel soru diyorlar ya, yeni nesil soru. Arkadaşım bilgisayarlarda işlemciler, mesela markaya girmeyeyim, şuraya i falan yazacaktım. İşlemcinin soğutulması için kasa bilgisayarın varsa arkadaşım söktüysen nedir? Bunun üzerinde kocaman bir tane alüminyum döküm parça vardır böyle ızgaralı şekilde. Tamam, güzel. Üstünde de fan vardır. Bunu soğutuyor da. Arkadaşım bu alüminyum işlemcinin üstüne tam temas etmesini ne sağlıyor? İşte şuraya dökülen nedir? Termal macun arkadaşlar. İşlemci ile metal arasına termal macun sürülür. Bu termal macun da işte gümüş içeriyor. Nedir? İletkenliği sağlasın ki soğutabilsin. Artı arkadaşlar geçenlerde tablet bilgisayarımı söktüm desem yalan değil. Her seferinde söküyorum öncekini. Arızasını çözemedim. <clears throat> Nedir? İçerisinde soğutma sistemi olarak bakır kullanılmış. Neden? Arkadaşlarım alüminyum blok hani ucuz ve daha büyük yapılabilir kasalı bilgisayarda ama dizüstü veya tabletlerde, bendeki tablette mesela şöyle bir bölüm var. Anakart üzerinde bu işlemci, bu da kuzey çipi dediğimiz önemli anakart çipi. Bunların üstünü komple kaplayan şu plaka bakırdan yapılmış. Peki bakır ısı iletkenliği iyi. Hani ince de olsa güzel ısıyı iletiyor. Sonra buradan şöyle bir metal devam ediyor arkadaşlar bu şekilde. Ondan sonra şurası şöyle bir ızgaralı bir şekilde yer yapmışlar. Çok güzel. Şurada da bizim fanımız çalışıyor. Sevgili arkadaşlarım, aha da şöyle fan çalışıyor. Fan ne yapıyor? Bu bakırı soğutuyor. Bakır da bu termal pastayla yani macunla temas eden işlemciyi ve çipi soğutuyor. İşte bakın ısı iletkenliği için iyi malzemeler. Sonracığıma şunu bir kenara çekeyim. Hani güncel soru olarak belki duymanız gerekir diye düşündüm. Şöyle devam edelim. <clears throat> Soruya dönelim. Bazılarına da diyor ısı iletimi düşük olan maddelere de yalıtkan denir. Bazı durumlarda enerji tasarrufu sağlamak için enerji iletim hızının azaltılması amaçlanır. Yani yalıtkan kullanmamızdan bahsediyor sanırım. Buna göre diyor uygulamalarından hangilerinin enerji tasarrufu sağlamak amacıyla yapıldığı söylenebilir. Binalarda çift camlı pencereler kullanmak. Arkadaşım niye çift camlı pencere kullanıyorsun? 1. Isı yalıtımı. Dışarının soğuğu sıcağı, içerinin ısısı.
İçeriden dışarıya ısı kaybı olmasın diye arada çift cam pencere kullanılıyor. Neden? Çift cam pencerelerde özel bir yapı var. İçerideki hava tam olarak değil ama bir kısmı boşaltılmış da olsa ısı iletkeni değil. Peki başka? Sadece ısı yalıtım mı? Hayır. Ses yalıtımı için de kullanılır. Dışarıdaki gürültüyü içeri almasın diye. O zaman olur. Binalarda duvarların arasına ve dış cephe mantolamalarında strafor köpük kullanmak günümüzün en önemli işleri arkadaşlar. Yalıtımlar yapılıyor biliyorsunuz binalarda. Amaç ne? Isı yalıtım, zaten yalıtımlar <laughs> yapılıyor derken adı üstünde. Binaya yalıtım yaptırdık, mantolama yaptırdık demiyorlar ki, yalıtım yaptırdık diyor. Nedir? Enerji kaybını önlemek için. O zaman bu gene enerji tasarrufu için olur. Ki bunun sonu nereye kadar gidiyor? Arkadaşım sen binanı mantoladın da enerji tasarrufu yaptın. Sadece seni mi etkiliyor? Hayır. Türkiye geneli bu binaların hepsi mesela diyelim ki mantolansa, enerji kaybı aza inse o zaman belki daha az doğalgaz kullanmamız gerekecek. Ülke genelinde belki daha az elektrik kullanmamız gerekecek. Belki birkaç santral daha az çalışacak. Belki çevre daha az kirlenecek. Neyse çok uzattım. Bina konstrüksiyonlarında çelik iskelet kullanmak. Arkadaşlar bina konstrüksiyonları derken binanın hani kolonlarını oluşturan yapılar. Bunlarda çelik iskelet kullanmak nedir? Dayanıklılıkla ilgilidir. Binanın taşıma dayanıklılığı ile ilgili. Bunun tasarrufla, iletimle alakası yok. Çünkü o çeliği zaten kaplıyorsun. Bir şey iletmiyor. Dolayısıyla bu dayanıklılıkla ilgili cevabımız 1 ve 2. Devam ediyorum. <clears throat> KLM kaplarında saf sulara ait kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. Hesaplayabileceğim bir şey verilmiş mi? Bakıyorum. L'den bir hesaplama yok. M'den K tam köşegenden kesmiş. Bakın 7'ye 7. O zaman K cisminin öz kütlesi. Kütle hacim grafiğinin eğimi hani tanjant alfa yazıyor. Yalan yazmıyorduk. M bölü V yazıyordunuz siz. M bölü V yazdın, ne oldu arkadaşım? 7 bölü 7 yaptı. Kaç? 1 gram bölü santimetre küp. Kiminki? K'ninki. O zaman arkadaşım K sıvısının öz kütlesi 1'miş. Peki bizim öz kütlesi 1 olan su kaç derecedeydi? <clears throat> Hemen bir hatırla bakayım arkadaşım. Öz kütlesi 1 olan su kaç derecedeydi? Hemen grafiği çiziyorum sizin için. Şöyle bir grafiğimiz vardı. Neydi? Tam artı 4 derecede öz kütlemiz maksimum kaç? 1 gram bölü santimetre küp. Peki şurayı kaç alabilirim? Yaklaşık olarak şöyle bir çizgi çizelim. Hatta şöyle bir şey diyebiliyorduk. Buraya artı 8'de 0. Mesela ortada diyelim ki artı 2 ile yaklaşık olarak kim eşit? Artı 8 yaklaşık olarak, şaka yaptım. Artı 6, 8 olur mu be? Artı 6 yaklaşık olarak eşit. Şimdi Hemen gerekli bilgileri verdik. Ama şimdi şuraya bakalım. L ve M'de öz kütleler daha düşük gözüküyor bakın. L ile M'nin öz kütleleri K'ye göre düşük. Tamam. Mesela ben L'nin öz kütlesine varsayıyorum 0,8 desem. M'nin öz kütlesine belki 0,7 desem. Olabilir mi? Olabilir. Bu kiminki? L'ninki, bu kiminki? M'ninki. Ama olabilir. Ne yapayım? Soruyu okuyalım. Hangileri doğru olabilir diyor. O zaman olabilir diyorsa ben esnek düşünebilirim. K kabındaki suyun sıcaklığı 4 derecedir. Olur arkadaşım, niye olmasın? Niye? K kabında sonuçta bir öz kütleli sıvı var demiş. O zaman bunun neden olmasın ki? Hemen olabilir dedim, işaretimi koydum. Peki <clears throat> L kabındaki suyun sıcaklığı K kabındaki suyun sıcaklığından büyüktür diyor. L kabındaki sıcaklık K'den büyüktür. Olabilir. Öz kütlesi daha düşük ya. Mesela burada şu maddeyi açıklayayım. Bu maddeye göre TL belki 6 santigrat derecedir. TK da belki 4 santigrat derecedir. Sonuçta ne oluyor? TL TK'dan büyük ama öz kütlesi küçük olabiliyor. Yakışır. Aldım. Şunu zaten aldıydım. Yalnız dostum sen orada güzel durmadın. Seni şöyle bir kenara alayım arkadaşlar. Rahat görsünler. Şöyle gel abi. Geldi. Peki. Biri de kattık. L ve M kaplarındaki sular türdeş karışımının öz kütlesi K'daki suyun öz kütlesine eşittir. Şimdi mesela bakın bu soru ince düşünülmüş bir soru. Nasıl yani? <clears throat> Şimdi sevgili hoca 0,8 ile 0,7 karışırsa 1 olur mu hiç ya? Yani L ve M karışacak. K kabındaki öz kütleye eşit olacak. 0,8 ile 0,7'den 1 gelir mi? Arkadaşım normal karışımların öz kütlesine bakarsanız normal. D karışım nedir? Küçük olandan büyüktür. D karışım büyük olan öz kütleliden küçüktür. O zaman bu durumda 8, 0,8 ile 0,7 arasında olacak mı diyeceğim. Hayır arkadaşım. Bu soru öyle bir soru değil. Şimdi sevgili arkadaşlar karışımların öz kütlesini düzgün dinlediyseniz hocanızdan karışımların öz kütlesinde biz eşit sıcaklıktaki sıvıları karıştırırız. <clears throat> Neymiş? Eşit sıcaklıktaki sıvılar karıştırılır. Peki ben diyorum ki buradaki diyelim ki L sıvısı 6 derecede olsun. Diyelim ki M sıvısı da varsayıyorum 2 derece veya civarında olsa. Bunlar karışınca ortak sıcaklığın artı 4 olma olasılığı yok mu? 2 derece ile 6 derece karışırsa ortak sıcaklık artı 4'e gelerek öz kütlenin 1 olma olasılığı var mı? Var. Bakın burada tekrar söylüyorum. Sayfa bile kaçıyor bakın. Tekrar söylüyorum. Nedir? <clears throat> L ve M birden küçük doğru ama belki birisi 4'ten soğuk olduğu için küçük. Belki birisi 4'ten büyük olduğu için öz kütlece birden küçük. Karışım olduğu zaman ısı sıcaklığa göre ortak sıcaklık neden 4 olamasın? 4 olursa o zaman ortak sıcaklık 1 olabilir. Bu durumda L ile K'nin karışımı bence 1, yani K'deki suyun öz kütlesine eşit olabilir. Dolayısıyla cevap D seçeneği oldu.
Suyla tamamen dolu yeterince <clears throat> derince derin mi? Arkadaşlar burayı ben şöyle değiştirmek istiyorum. Hani derince derin ben çok duymadığım bir şey. Derince derin. Derince derin değil de benim bildiğim bunlar şöyle söylenir. Şurayı şöyle bir rütüşleyelim. Hani mantıken güzel bir şey duruyor sanki. Ben olsam şöyle derdim. Hani çoğu kaynakta öyle gördüm çünkü. Yeterince derin. Yeterince derin. Derince derin derken yeterince derin bir taşırma kabının tabanında şişirilmiş oldukça esnek. Bak hele her şey çok çok. Oldukça esnek bir lastik balon. İple bağlanmış ve kap şekildeki gibi elektronik terazinin üstüne konulmuştur. Çok güzel. Bu durumda terazinin gösterdiği değer M kadar. M yani etki eden su basıncı da P kadar. Şimdi bir kere su basıncında da ne diyorduk arkadaşlarım? Yüksekliğimiz H olmak üzere P eşittir H D G diyelim bakalım. <clears throat> İpin kopmasıyla oluşan denge durumunda M ve P için ne söylenebilir diyor. Gene bir esnek düşünce var. Balon su yüzeyinde dalgalanma yapmadığına göre arkadaşlar. Şimdi burada ben sorudan iki şey anlayabilirim. Bu soruyu iki şekilde çözecekler arkadaşlarım. Birincisi, <clears throat> yeterince derin kap dediği zaman ben bu cismin dışarı çıkacağını düşünmüyorum. Yeterince derin kapta cisim dışarıya çıkamıyor demektir. Bir de zaten balon su yüzeyinde dalgalanma yapmıyor. Yani su yüzeyine dalgalanma yapmıyor derken. Ha ama aslında şöyle dese daha da güzel olmuş. Balon su yüzeyine gelene kadar dese tam net açıklama. Bakın balon su yüzeyine gelene kadar. O zaman zaten herkes çözerdi. Burada inceliği böyle yapmışlar diye düşünüyorum yazar arkadaş için. Yeterince derin diyor ki bu balon dışarı çıkmıyor ama yukarı doğru geldikçe üzerindeki basınç azaldıkça balon ne olur? Şişer. Peki balon şiştikçe sıvı yükselince bir miktar sıvı ne olur? Dökülür. Dökülür. Arkadaşım dökülür dedim sıvı. Sıvı dökülünce baskülün taşıdığı toplam sıvı kütlesi azaldı. O zaman ben M kütle için azalır derim. Zaten M'yi siz de dersiniz. Hocam balon yukarı çıkarken sıvı yükseldi ve döküldü. Bunu zaten aldık. Ama şöyle diyebilirdiniz geri kalanında. Balon dışarı çıktığı için de su geri eski halinden daha aşağı düştü. Basınç azaldı derdiniz. Ama ben diyorum ki balon dışarı çıkmıyor. Yeterince derin bir kap bu arkadaşlar. Yeterince derin bir kap ve o zaman basıncı değişmez alıyoruz. <clears throat> Tekrar söylüyorum. Balon dışarı çıksaydı cevap ne olurdu? Azalır azalır olurdu. Şuraya belirtiyorum. Balon dışarı Çıksaydı. Şimdi ben bu soruyu hani yazar arkadaşım böyle düşünerek yazdığını düşünerek çözüyorum. Ama hani ilk başta mesela ön yargılı bakarsak sorunun ilk kısmı yeterince derin, yani derince derin kısmı biraz tuhaf geldi de yeterince derin kısmını okumazsam ben de derim ki cevap azalır azalır ama nedir? Balon dışarı çıktı diye düşünürüm. Ama burada yeterince derin kaptan kasıt bu olsa gerek. Ha, aynı soru tipini nasıl görüyoruz? Tekrar söylüyorum. İp koptuğunda balon yüzeye gelene kadar ne olur diye soruldu bu soru daha önce birçok kaynakta. Arkadaşım değişik bir bakış açısı getirmiş. Evet, devam ediyorum sorulara. Ali özdeş KLM ampulleri ve iç direnci önemsiz üreteçlerle basit bir devre kurmuştu. Aferin Ali, elektrik çalışıyor. Bütün ampullerin ışık verdiğini gözlemleyen Ali, K ampulünü duyundan söktüğünde L ve M ampullerinin parlaklıkları önceki duruma göre nasıl gözlenir diyor. Sevgili arkadaşlarım, bu tarz soruları biz <clears throat> konu olarak işlediğimizde veya işleyeceğimiz zaman ne diyoruz? Ben şunu diyorum. Arkadaşım, bir devrede anahtar varsa, kapatılıyorsa, açılıyorsa, bir devre A halinden B haline geliyorsa, bir devrede lamba var ve patlıyorsa, lambayı söküyorsam devre değişiyor. Devre değişiyorsa neden akımdan gitmeye kalkıyorsunuz? İşte diyor ki hocam buradan i geçiyor, buradan da i geçiyor, burası 2 i'ydi. Çok güzel. Bu diyor açılınca bu gitti. Ne oldu? Yeniden akımları böyle dolaştırdım. O zaman 2 i'nin hepsi buradan geçiyor. Canım arkadaşım, akım devre değişince değişen bir şeydir. Devrelerde değişmeyen şey pil. Yani akü. Burada o zaman diyorum ki <clears throat> bunun voltu V ise, bunun voltu V ise niye V'ye V? Aynı akım geçiyor çünkü. Şu an akıma girdim diye düşünme. İkisinden eşit akım geçiyor. Voltları birer V. Ama buradan iki kat akım geçtiği için bunun voltu 2V. Peki o zaman bu tarz devreleri nasıl paylaştıracağınızı da söyleyeyim. 2 paralel bir seri ise VV 2V. 3 paralel bir seri ise VVV 3V şeklinde alabilirsiniz. 4 paralel ise birer V, buraya 4V akımdan geliyor. Peki devrenin eskisi bu. O zaman pilim kaç volt yaptı? 3 volt yaptı. Niye? 2 paralelden 1 volt, 1 de buradan geldi 2 volt. Arkadaşım canım benim. Şimdi söyle bakayım. K lambasını söktün, ne oldu? Söndü. K'yi sökersem devre buradan açık devre. O zaman artık bu V iptal. O zaman bu V de iptal, bu 2V de iptal. Yeniden paylaştırıyoruz. Yeni devremiz nasıl? Çok basit. Yeni devremiz şu. L burada. Sonra burada bir adet M var. Burada da bir tane akümüz var. Aha da böyle çizdim. Kötü kötü. 3 voltu artık nasıl paylaştırıyorum? 1,5 volt buna düşüyor. 1,5 volt buna düşüyor. Baktık da ne oldu? L 1 idi. 1,5 oldu. L dostum artarsın sen. Sonra M dostum da 2 idi garibim. Ne oldu? 1'e düştü. 1,5'a düştü. 1 bile değilmiş. 1,5'muş. M de azalır dedik. Cevabımız B seçeneği oldu.
Hadi bunu kutlayalım. Ali ve Ceyhun aynı başlangıç çizgisinden aynı anda harekete başlayıp eşit uzunluktaki <clears throat> şimdi aynı başlangıç çizgisi deyince bir yazalım. Başlangıç noktası burası, bitiş noktası burası olsun. Aynı anda harekete başlayıp eşit uzunluktaki yatay ve doğrusal yolları koşmak koşuluyla. Ha, aynı doğrultuda, doğrultular da aynı. Oo, o zaman doğrultular aynıysa şöyle doğrusal dedik, pistimizi yazdık. Koşmak koşuluyla yaptıkları koşu yarışında aynı bitiş çizgisine ulaşmışlardır diyor. Koşu yarışında da bu. Peki, şimdi bana verilen bilgiler. <clears throat> Ali'nin koşu süresince ulaştığı maksimum sürat Ceyhun'un koşu süresince ulaştığı maksimum süratten büyükmüş. Yani bu koşu sırasında Ali arkadaşlar daha hızlı koşabilmiş belli anlarda, onu demek istiyor. Yani sürekli maksimum koşmuş demiyor bakın. Ulaştığı maksimum sürat, yani Ali kimden? Ceyhun'dan daha süratli koştuğu olmuş yani. Tamam. Peki başka? Ali'nin koşu süresince kazandığı maksimum kinetik enerji Ceyhun'un koşu süresince kazandığı kinetik enerjiden küçükmüş. Ha, şimdi bu durumda E kinetik enerjinin formülü 1 bölü 2 m v kare olmak üzere. <clears throat> Şimdi önemli nokta. Şimdi bunlar aynı anda başlıyor. Aynı anda başlangıç çizgisinden başladılar. Aynı anda harekete başladılar. Sonra ne yaptı? Koşu yarışında da aynı bitiş çizgisine ulaştılar. Başlangıç ve bitiş çizgileri arasındaki yolu daha kısa sürede kazananın, daha sürede alanın kazandığı yarışmanın kazananı olmadığına göre. O kazanan yok. O zaman aynı anda gelmişler. Sevgili arkadaşlarım, şimdi burada olay koptu. Hangileri doğrudur diyor. <clears throat> Şimdi baştan bir özet geçelim. Ali ile Ceyhun koşuyorlar. Tamam. Ali dostum buradan koşuyor. Ali buradan koşuyor. Ceyhun da buradan koşuyor. Ali ve Ceyhun. Tamam. Peki başlangıç noktası aynı. Bitiş noktası aynı. O zaman bunların bir kere neleri aynı? Yer değiştirme büyüklükleri aynı. Peki yarışın kazananı olmadığına göre ikisi de aynı anda bitişe gelmiş mi? Gelmiş. Ali ve Ceyhun berabere kalmışlar. O zaman arkadaşım süre de aynı. Peki delta x bölü delta t bana neyi veriyordu? V, yani hızı veriyordu arkadaşlar. Bu yol boyunca bunların hızları o zaman aynı. Peki doğrusal yol olduğuna göre canım arkadaşım delta x ile gidilen yol aynı. O zaman ben bunlar için sürat yazsaydım süratleri de aynı bunların. O zaman bu yol boyunca ortalama hızları ya da hızları, ortalama süratleri ya da süratleri aynı. Peki. Şimdi buraya gelelim geri. Şimdi 1 bölü 2 mv kare dedi ki Kiminki? Ali'nin kazandığı maksimum kinetik enerji Ceyhun'unkinden küçükmüş. Şimdi V'ler aynıysa kinetik enerjinin küçük olması için kütlesinin ne olması lazım? Küçük olması lazım. Ya da ben şöyle yazayım. Niye öyle söylüyorsun ki hoca? Direkt yaz. 1 bölü 2 çarpı M Ali çarpı V'nin karesi. Öbürü 1 bölü 2 M Ceyhun çarpı V'nin karesi. V'lerin aynı olduğunu buldum. Hangisi daha küçüktü? Ali'nin kazandığı Ceyhun'unkinden küçük. O zaman bu bundan büyükse bak 1 bölü 2'ler aynı. MC MA'dan büyük. He, o zaman Ceyhun'un kütlesi Ali'nin kütlesinden neymiş? Büyükmüş. Hemen şıklarda var mı öyle bir şey? Ali'nin kütlesi Ceyhun'un kütlesinden küçüktür. Bulduk, yaşasın. Peki Ali ve Ceyhun'un ortalama hızlarının büyüklüğü eşittir. Doğru. Ali ve Ceyhun'un ortalama hızları neden eşit? Yer değiştirme aynı, süre aynı. Şimdi yalnız şuna dikkat edelim. Ali sürekli Ceyhun'un önünde koşmuştur. Şimdi Ali'nin kazanabildiği maksimum sürat daha fazlaymış. Bu da ne demek biliyor musunuz? Hani hızlı giden atın falan diye bir şey vardır ya işte. Ya da Arap atı gibi açılmak falan filan gibi bir atasözleri vardır hani biliyorsunuz. Şimdi buradaki olay şu. Ali basmıştır deparı arkadaşım. Bir koşmuştur, bir hızlanmıştır. Ceyhun'u başta geçmiştir. Sonra kesilip normal hızda yavaşlayıp devam etmiştir. Ceyhun da hep sakin sakin giderek aynı anda varmış olamaz mı? Olabilir. Sana sonuçta ne diyor? Ali'nin maksimum sürati büyükmüş. Tamam. Abim bastın, tamam başta öndesin. Ama sonra Ceyhun sakin sakin gitti. Sen ne yaptın? Kesildin. Senin yanına geldi. Belli bir kısmı yan yana da gitmiş olabilir. Ceyhun da bir süre önde gitmiş olabilir. Nereden biliyoruz? Bunu işte bilemiyoruz. Doğrudur dediği için 1 ve 2 aldık. Evet, şekil 1'de ucuca eklenip sabit kuvvetle gerilmiş yaylardan kalın yayda oluşturulan bir atma ince yaya doğru ilerlemekte. Şekil 2'de ise tek renkli bir ışık ışını su ortamından hava ortamına gönderilmektedir. Evet, ince yaya iletilen atma ve hava ortamına gönderilen ışık için bu iki olay niceliklerinden hangilerinin değişimi yönüyle birbirine benzetilebilir? Şimdi burada gene arkadaşlarım cümleye dikkat etmeniz lazım. Hani şimdi burada demek istediği şey şu. Hangi bilgiler ikisinde kıyaslanabilir gibi anlamda düşüneceğiz bunu. Hangilerinin değişimi bu ikisinde incelenebilir anlamında. Yani burada mesela yanlış düşünüp de aa değişmeyen şeyi niye almış? Mesela hemen direkt dalayım olaya. Olaya dalayım direkt frekanstan. Arkadaşım kalından inceye, inceden kalına geçişte, havadan suya, sudan havaya geçişte frekans değişiyor mu? Frekans değişmiyor. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Yay dalgalarında ortam değiştiren dalga için frekans değişmiyor. Bakın burada frekans sabit.
Dedim. Işıkta da ortam değiştiren ışık için frekans sabit. Aa bak ikisinde de sabitmiş bu. İkisi, bu iki nicelik ikisinde o zaman karşılaştırılabiliyor. Bunu demek istiyorum. Bu değişmemiş, tamam. Ama hangileri değişseydi ya da değişmeseydi kıyaslanabilirdi diye düşünerekten frekansı aldım. Hız büyüklüğü kalın yaydan ince yaya geçen atma ne oluyor? İnce yayda hızlı, hızlı. Hatta şöyle de çizeyim hadi. İnce yaya iletilen yine baş yukarı oluyordu. Hızlı oluyordu. Hızlı ve şu tarafa gidiyor. Kalın yaydaki de geldiği gibi gidiyordu aynen. Yine baş yukarı ama yavaş. O zaman kalından inceye hız ne oldu? Arttı. O zaman kalından inceye hız arttı. Peki ışığa gelelim. Işık sudan havaya çıkarken yüzey normalini çizersek sevgili gençler normalden uzaklaşarak gitti. Hatta diyorduk ki açısı büyüdüğü için arkadaşlar hızı da arttı. Ya da şöyle düşün. Su ortamı yoğun ortamda hızımız küçük. Hava ortamında hızımız büyük. O zaman burada hız V neydi? Azdı. Burada V çok. Bunun hızı arttı. Bunun hızı da arttı. Bakın. Hız büyüklüklerinin değişimi bu iki olayda karşılaştırmalı incelenebilir mi? İncelenebilir. Ama şöyle bir sorun var. Arkadaşlar yay dalgalarında yaylar daima ucuca bağlanabildiği için atmalar zaten hep aynı doğrultuda olur. Burada suda ise ama doğrultu mesela dik gönderilirse değişmez, açılı gönderilirse değişebilir. Yani burada doğrultu olayını bunlarda kıyaslayamıyorum. Hani doğrultu olayıyla ilgili bir benzerlikleri yok. Yay dalgaları bu konuda sınırlı kalıyor. Ama bakın frekansla ilgili deneyler yayda yapılır. Nedir? İnce yaydan kalın yaya geçişte, kalından inceye geçişte frekans değişti mi deneyleri yapılmıştır. Frekans değişmez. Dalga boyu değişebilir, hız değişebilir ama arkadaşlar frekans değişmiyor. Niye? Kaynağa bağlı. Işıkta da aynı şey. Frekans neye bağlı? Kaynağa bağlı. Bunlar birbirine benzetilerek zaten anlatılıyor konu olarak sizlere. Hız büyüklüğüne gelince zaten biz önce optiği ya da dalgaları hangisini önce anlatıyoruz? Lise müfredatına göre önce dalgaları anlatıyoruz. Bakın optik de aynı ona benziyor diye anlattığımız olaylar bunlar. Cevabımız bu nedenle 1 ve 2 dedim ve son soruya geçtim. Yaşasın yine optik çözüyoruz. İnce kenarlı merceğe gönderilen aynı renkli I1, I2 ışınlarının izlediği yollar şekildeki gibidir. Peki buna göre merceğin odaklarından birinin yeri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Merceğin odaklarından birinin yeri için demiş. Arkadaşlarım şimdi ben bu ışıkları inceleyerek çeşitli yöntemler kullanabilirim. Ama benim aklıma gelen en basit yöntem şu. Şu an için bakın söylüyorum. Şimdi ben bu I2'yi uzatırım. I2'nin geldiği yer, bakın I2 ile I1'in ortak geldiği nokta neresi? Burası. Ben bunu cisim olarak kabul edersem O zaman kırılan ışınların buluştuğu yerde nedir? Görüntü olarak kabul edilir. Bu cisim. Çünkü şöyle bir durum yok mu? Cisimden gönderilen ışınlar kırılarak diğer tarafa geçirilir. Orada cisimden gelen ışınlar buluşuyorsa gerçek görüntü, uzantıları buluşuyorsa sanal görüntü diye anlatıyorduk. Dostum cisimden iki ışın gönderdim buluştu, bu görüntüyse görüntü. Benim aklıma ikinci olarak şu gelir. Uzaklığa bakar mısın? 3 bölme buluşma yerinin olduğu uzaklık. 3 bölme cismin bulunduğu uzaklık. Hatırlayın bakayım. Mercekte eşit uzaklıkların bulunduğu yerler nerelerdi? Ben buradayım. Uzaklığım D. Görüntümde baş aşağı uzaklığı D ise. Arkadaşlarım hatırlayın, neydi burası? O değil arkadaşım. Merkez olur mu? Buranın adı 2F'ti. Merkez mercekte ortanın adıdır. Buranın adı da ne? 2F. Niye? Merceklerde biz 2F'e ne diyoruz? 2F diyoruz. Odağın iki katı. Merkez tam orta. 2F'e 2F dedim. O zaman bunun odağı neresinde oluyor? Tam ortası. 2F'in tam ortası ne? 1,5F. Yani LM'nin tam ortasında ne var? Odak var. Arkadaşlar dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir deneme. Hani değişik soru tarzları var ama cümlelerle daha çok dikkatli olmanız gereken, cümleleri çok dikkatli okumanız gereken bir deneme. Kendinize iyi bakın, iyi günler.